Sevgili 5. sınıflar, EKA'ya hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte sayfa 89'dan itibaren yapmaya başlayacağız. Evet, birinci bölüm kesirler konusu. Çocuklar, kesirler konusunda bizim için önemli olan şeylerden birisi neydi? Kesir çizgisiydi. Kesir çizgisinin üstüne biz ne diyoruz? Pay diyoruz. Alt kısmına ne diyoruz? Payda diyoruz. Bakın aşağısı A ile bitiyor payda. Aşağıya yazıyoruz. Payı ise yukarı yazıyoruz. Payda bir bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösteriyor. Pay ise kaç tane alındığını gösteriyor bize. Yani alt tarafa böl dersek üst tarafa ne diyoruz? Al diyoruz. Şimdi birinci soruya burada baktığımızda günümüzde elektrikli araçlar diğer araçların yerine tercih edilmektedir. Bunun sebebi ise bu araçlar çevre dostu olması ve yakıttan tasarruf etmesidir. Elektrik enerjisiyle çalışan araçlarda yakıt göstergeleri farklı şekillerde gösterilmektedir. Enerji depoları eşit olan A, B, C marka araçların göstergeleri ve kalan enerji durumları yukarıdaki gibidir. Evet, her bir marka aracın kalan enerjisi o aracın tüm enerjisinin kaçta kaçıdır diyor. Şimdi A marka araca baktığımızda A marka aracın hemen kesir çizgisini çiziyoruz. Kaç parça ayırmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 parça ayırmışım. 10 parça yazıyorum. Kaç tanesini almışım? Bir tanesini. O zaman biz buna ne diyoruz? 10'da 1. B marka aracıma bakıyorum. Kaç parça ayırmışım? 4 parçaya. Kaçını almışım? Birini. O zaman ne diyoruz? 4'te 1. C marka araca baktığımızda ise kaça ayırmışım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye ayırmışım. Ve 1 neyim kalmış? Enerjim kalmış. Ve bu şekilde ne yapıyoruz? Göstermiş oluyoruz. Yakıt göstergelerindeki kalan enerji durumlarına göre daha uzun süreli hangi marka araç yolculuk yapabilir diyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi 10 parçaya bölmüşüm, birini almışım. 4 parçaya bölmüşüm, birini almışım. 7 parçaya bölmüşüm ve birini almışım. Bu durumda bizim için en fazla şekilde de göründüğü gibi hangi aracın da daha fazla yolculuk yapabilirim? B marka araçta daha fazla yolculuk yapabilirim. Birim kesirleri sayı doğrultusunda gösterme ve sıralama konusuna gelelim. Serhat, Özgür ve Ömer eş büyüklükteki pizza sipariş vermişlerdir. Serhat, Özgür ve Ömer'in siparişleri sırasıyla 3, görmüş olduğunuz gibi 4 ve 8, ne olmuş? 8 eş parçaya dilimlenerek gelmiştir. Serhat, Özgür ve Ömer kendi pizzalarından birer dilim yemişlerdir. Her birinin yediği pizza dilimi tüm pizzanın kaçta kaçıdır? En az ve en çok pizza yiyen kişiyi bulalım diyor. Şimdi bu durumda baktığımızda Serhat 3 parçaya bölmüş ve birini yemiş. Özgür 4 parçaya bölmüş, birini yemiş. Ömer 8 parçaya bölmüş, birini yemiş. Şimdi parça sayısı arttıkça ne oluyor? Bölünen parçalar arttıkça ne oluyor? Benim Her bir dilim ne olur? Biraz daha küçülüyor. O zaman bize burada neyi soruyor? En az yiyen kişiyi soruyor. En az yiyen kişi en fazla parçalanan pizza olan Ömer yer. En çok yiyen kişi ise en az parçaları ayrılan Serhat'ın pizzasıdır. O zaman 3'te 1 yiyen kişi daha fazla yemiş olur. Devam edelim. Örnek 2'ye bakalım. 2'de 1, 5'te 1 ve 10'da 1 birim kesirlerin sayı doğrusu üzerinde gösteriniz diyor. Bakın benim için sayı doğrusunun önemli olan şey 0 ile 1 arasıdır. Biri bütündür. Yani 0 ile 1 olur, 1 ile 2 olur, 2 ile 3 olur. Bir bütün benim için çok önemlidir. 1 bölü 2 diyor. Ben ne yapmışım? Bir bütünü 2'ye bölmüşüm ve birini almışım. Bakın 1, 2'ye bölmüşüm ve birini almışım. Tam burasıdır. Devam edelim. 5'te 1'i göster diyor. 5'te 1 0 ile 1 arasındadır. Ben kesirimi 1, 2, 3, 4, 5'e bölmüşüm ve birini almışım. 11'de 1'i göster diyor. Ben 0 ile 1 arasını 11'e bölmüşüm ve birini almışım. O zaman burada görmüş olduğunuz gibi ne oluyor? Benim birim kesirlerim sayı doğrusu üzerinde göstermiş oluyorum. Bütün hepsinin payı 1 olmasına rağmen hangisi daha büyüktür derseniz en az parçaya bölünen birim kesir daha büyüktür. Bilgiye bakalım. Bir bütünü eş parçalarından her birini belirten kesire birim kesir denir. Bunu biliyoruz. Birim kesirler sayı doğrusunda 0 ile 1 arasında yer alır. Bunu da artık öğrenmiş olduk. Örnek 3'e bakalım. Sayı doğrusunda 0 ile 1 arasında eş parçaları ayrılmıştır. Sayı doğrusundaki A noktasına karşılık gelen birim kesiri bulalım diyor. Şimdi kaç parçaya ayrılmış burası? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya ayrılmış. O zaman ben kesir çizgimi çekiyorum. 8'i yazıyorum. Kaç tane almışım? 1 tane almışım. Birim kesir olduğu için. Burası da ne oluyor A noktası? 8'de 1 olmuş oluyor. Dördüncü örneğe baktığımızda ise 6'da 1 ve 12'de 1 birim kesirlerini sayı doğrusu üzerinde gösterelim diyor. Biz 0 ile 1 arasında ne yapıyoruz? 6'ya bölüyoruz ve bir tanesini aldığımız zaman ne olur? Birim kesir oluyor. 12'de 1 içinde 0 ile 1 arasını görmüş olduğunuz gibi 12'ye bölüyorsunuz. Bir tanesini aldığınız zaman ne oluyor? Birim kesirim olmuş oluyor. Ve buradan da görmüş olduğunuz gibi 6'da 1, 12'de 1'den ne olmuş oluyor? Daha büyük olmuş oluyor. O zaman biz birim kesirlerde sıralama yaparken ne yapmamız gerekiyor? Paydası büyük olan birim kesir diğer birim kesirden daha küçüktür. Çünkü ne oluyor? Bir birim kesir daha fazla parçaya bölünüyor. Biz bunu derslerde anlatırken sizlere şu şekilde anlatıyoruz. Diyelim ki bir pastaneye gittiniz. Bir pastaneye gittiniz ve oturdunuz. Dediniz ki ben bu bir pastayı yiyeyim dediniz. Koskocaman bir pasta yiyecektiniz dilim. Yanınıza arkadaşınız geldi. Siz ne yediniz? Pastanın 2'de 1'ini yediniz. Çünkü pastayı paylaştınız.
Daha sonra tam yiyecekken, iki arkadaş oturup yiyecekken iki arkadaşınız daha geldi. Pastayı 4'e böldünüz. Sizin payınıza düşen 4'te 1'dir. Bakın pasta giderek küçülmeye başladı. Bu şekilde düşündüğünüzde 100 arkadaşınız gelse siz bir dilim yiyeceğiniz için daha küçük dilim almış olacaksınız. O zaman birim kesirlerde ben paydayı ne kadar çok parçaya ayırırsam payıma düşen ne oluyor? O kadar az olmuş oluyor. Ve büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda paydası büyük olan her zaman için ne olmuş oluyor? Küçük olmuş oluyor. 4'te 1, 10'da 1 ve 8'de 1 birim kesirlerin model yeri küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. 4'te 1 4'e böldüm birini aldım. 10'da 1 10'a böldüm birini aldım. 8'de 1 8'e böldüm birini aldım. Görmüş olduğunuz gibi benim en fazla parça ayırdığım kesir ne olmuş oldu? Aralarındaki en küçük oldu. O zaman 10'da 1 küçüktür kimden? 8'de 1'den. O da küçüktür kimden? 4'te 1'den daha küçüktür. Örnek 6'ya baktığımızda ise 13'te 1, 5'te 1 ve 6'da 1 birim kesirlerini büyükten küçüğe doğru sıralayalım diyor. Biz ne demiştik? Paydası büyük olan kesir daha küçüktür. O zaman paydası küçük olan kesir de daha büyüktür. O zaman 6'da 1 büyüktür. Pardon. 5'te 1 büyüktür 6'da 1'den. O da büyüktür 13'te 1'den olmuş oluyor. Evet, 92. sayfadaki etkinliğe baktığımızda ise aşağıdaki birim kesir ile eş parçalara ayrılmış sayı doğrusundaki gösterimleri eşleştiriniz diyor. Bakın burada kaç ayırmış? Önce onu bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ayırmış. 12 ayırmış. Kaç tanesini almış? Hop bir tanesini almış. O zaman burası ne oluyor? 12'de 1 oluyor. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'a ayırmış. Kaç tanesini almış? 10'a ayırıp bir tanesini aldığı için 10'da 1 ile eşleştiriyoruz. Buraya baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kesir çizgimizi çiziyoruz. 13 parçada birini almış. 13'te 1 oluyor ve burayla eşleştiriyoruz. Ve en son kesirimize bir yer kalmadı. Bakalım kaçta kaç olduğunu yine bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'a parçalamışım. Birini almışım. O zaman 9'da 1 olarak ifade ediyorum. Evet, aşağıdaki noktalı yerleri büyüktür, küçüktür ya da eşittir işaretlerine uygun olanlarını yazalım diyor. Bildiğimiz bir şey vardı. Birim kesirler aynıysa, paylar aynıysa, birim kesirse paydası büyük olan küçüktü. Paydası küçük olan büyüktü. Paydası küçük olan büyüktü. Ve 1 bölü 20 neye eşittir? 1 bölü 20'ye eşittir. Yani 20'de 1, 20'de 1'e eşittir.
Evet, örnek 7'ye bakalım. Bir A4 kağıdı önce şekil 1'deki gibi dikey, görmüş olduğunuz gibi, daha sonra da yatay olarak katlanıyor ve üçüncü şekil oluşuyormuş. Üçüncü şekil açılarak katlanma çizgilerinin oluşturduğu bölgelerden biri yeşile boyanıyormuş. Yani şu görmüş olduğunuz bölüm yeşile boyanıyormuş. Boyalı bölgeye karşılık gelen kesri sayı doğrusunda gösterelim diyor. Görmüş olduğunuz gibi açıyor ve bir bölümünü boyadıktan sonra kaç parçaya ayırmışım? 4'e. Kaçını alıyorum? Birini. 4'te 1'i ben sayı doğrusunda gösteriyorum. 0 ile 1 arasını 1, 2, 3, 4'e bölüyorum. Birini alıyorum ve 4'te 1'i göstermiş oluyorum. Evet, pekiştirelim etkinliğini de birlikte yapalım. Aşağıdaki birim kesirleri yanlarında verilen sayı doğrularında gösteriniz diyor. 14'te 1 diyor. Ben kesirimi kaça ayıracağım? 14'e parçalayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane nokta koyarsam kaç parça ayrılmış olur? 14 parça ayrılmış olur. 14'te 1 neresi olur? Burası olmuş olur. 9'da 1 diyor. Ben kesirimi 9'a bölüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9'a böldüm. Kaç tanesini alıyorum? Bir tanesini alıyorum. 9'da 1. 5'e bölüyorum. 1, 2, 3, 4. 4 parça ayırsam kaç parçamız olmuş olur? 1, 2, 3, 4, 5. 4 nokta koyarsam 5 parçamız olmuş olur. 5'te 1 de neresidir? Şu noktadır. İkinci etkinliğe geçiyoruz. Aşağıdaki karşılaştırmalardan doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Yanlış olanların doğrularını söyleyiniz diyor. Şimdi ne biliyoruz? Birim kesirlerde paydası büyük olan daima küçüktü. O zaman bu doğrudur. Birim kesirlerde paydası büyük olan daima küçüktü. O zaman bu yanlıştır. Hemen düzeltiyoruz. Birim kesirlerde paydası küçük olan daima büyüktü. Hemen düzeltiyoruz. Yanlış diyoruz. 1 bölü 4 1 bölü 5'e eşit değildir. Yanlıştır. Nedir? Birim kesirlerde paydası küçük olan her zaman için büyüktü. Birim kesirlerde paydası büyük olan neydi? Her zaman için küçüktü. Buna da yanlış diyoruz. 1 bölü 8 niye eşittir? 1 bölü 8'e eşittir. Doğru diyoruz. Üçüncü soruya baktığımızda aşağıdaki sayı doğruları eş parçalara ayrılmıştır. Sayı doğrularındaki oklarla gösterilen noktalara karşılık gelen kesri yazınız diyor. Kesrimiz kaça bölünmüş ona bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kesrimiz 13'e bölünmüş ve bir tanesi alınmış 13'te 1. Bakın araları sayıyorum, dikkat edin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kesrimiz 15 parçaya bölünmüş ve 1 alınmış 15'te 1. Bakın araları sayıyorum, noktaları saymıyorum, dikkat edin. Noktaları sayarsanız karıştırırsınız.
Hemen sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19'a bölmüşüm. Birini almışım. Devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21'e bölmüşüm. Ve bir tanesini ne yapmışım? Almışım. 21'de 1 olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıda eş parçalara bölünmüş aynı büyüklükteki bütünleri modellenen birim kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Kesir çizgilerimi çiziyorum. Hepsini kesir çizgilerimi çizdim. Kaç parçaya bölmüşüm? 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölmüşüm. Birini almışım. Kaç parçaya bölmüşüm? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parçaya bölmüşüm. Birini almışım. Kaç parçaya bölmüşüm? 1, 2, 3 parçaya bölmüşüm. Birini almışım. Kaç parçaya bölmüşüm? 3, 6, 9 parçaya bölmüşüm. Birini almışım. Şimdi büyükten kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. En fazla parçaya bölünen kesirim neydi? Daha küçüktü. O zaman hemen şuraya yazıyorum. 9'da 1 küçüktür 8'de 1'den, o da küçüktür 6'da 1'den, o da küçüktür 3'te 1'den olarak sıralamış oluyorum. Beşinci soruya baktığımızda aynı büyüklükteki pastaları Sefa 2 eş parçaya, tamam, Hasan 3 eş parçaya, Berat 4 eş parçaya bölerek birer dilim yemişlerdir. Hop hop hop. Buna göre Sefa, Hasan ve Berat'ın yedikleri dilimlerin pastaların kaçta kaçı olduğunu bulunuz. Bulduğunuz kesirleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Sefa'nın yemiş olduğu kesir pasta 2'ye böldü, birini yedi. Hasan 3'e böldü, birini yedi. Berat ise 4'e böldü, birini yedi. Şimdi biz ne biliyoruz? En fazla parçaya bölünen kesir daha küçüktür. O zaman 4'te 1 küçüktür kimden? 3'te 1'den, o da küçüktür 2'de 1'den. Bu şekilde sıralamış oluyoruz. Birim kesirlerini küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyor. Biz ne yapıyoruz? Büyükten küçüğe doğru. En az parça ayrılan kesirimiz daha büyüktür. O zaman 2'de 1 büyüktür kimden? 9'da 1'den, o da büyüktür 15'te 1'den oluyor. Evet, bir dahaki dersimizde tam sayılı ve bileşik kesirleri birbirine dönüştürme konusunu birlikte göreceğiz. Dersimiz burada bitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir derste görüşmek üzere.